Tekrar merhaba kardeşlerim. Şimdi en son cümlemizde zaman hırsızlığından bahsetmiştik ki çok güzel bir örnek var burada. Özellikle bu örneğe bayılıyorum. Bakın çok dikkatli dinleyelim. Banka hesabınızda 86.400 TL. Bakın önemli bir kelimedir. Buna çok altını çiziyorum. Banka hesabımızda 86.400 TL olduğunu hayal ediyoruz. Bir hırsız hesabınıza 10 TL çalarsa geriye kalan 86.390 TL'yi hırsızın yakalaması için harcar mısınız? Bakın hesabınızda 86.400 TL var. Bunun hırsız bir hırsız bunun içerisinde 10 TL çaldı. Sadece 10 TL. Geriye 86.390 TL kaldı. Hırsızı yakalamak için uğraşır mısınız? 10 TL için. Düşünelim şöyle bir. Güzel bir şeyler yapalım. Zaman da tam böyle işte. Her gün 86.400 saniyemiz var gençler. Her gün 86.400 saniyemiz var. Birisi 10 saniye canınızı sıkarsa 86.390 saniyeye yansımasına izin vermeyin. Bakın önemli bir cümle. Bir günde 86.400 saniyeye zaman geçiriyorsunuz. 10 saniye gerisi bir tanesi size bir kötü bir cümle söylüyor. Moralinizi bozuyor. 10 saniye için geriye kalan 86.390 saniyeyi yok saymaya gerek var mı? Az önceki örnek de tam buna geliyor aslında. 86.400 TL'niz var, 10 TL çalındı diye yaygara yapmazsınız. Ha, hırsızlık hırsızlıktır ama baktığımız zaman ama bunun örneğini vermek gerekirse zamanı da böyle değerlendirmemiz lazım. Arkadaşlar 10 saniye birisi sizin canınızı sıktı diye geriye kalan 86.390 saniye yok etmeyin. Motivasyon çok önemli ve üstüne katın ve üstüne kattığınız her şeyde başarıya gidersiniz ki en önemli şeylerden bir tanesi. Başarıya gitmek için de sevgiyi yakalamanız gerekiyor. Yani iletişimle beraber sevgiyi de bir adaptasyon haline getirmeniz lazım ve ne yapmanız lazım? 8 tane önemli yolu var sevmenin. Sevilmenin daha doğrusu 8 tane önemli yolu var kardeşlerim. Bir diyoruz ki zekanın ile tedirgin etmeyin. Zekanız ile tedirgin etmeyin. Zekanız ile tedirgin etmeyin. Daha zeki olduğunuzu ya da daha aptal olduğunuzu belli etmeyin. Arkadaşlar bakın önemli bir cümle. Neden? Çünkü zekanızı tedirgin edecek şekilde kullanırsanız karşı taraf sizden soğur. Çünkü kimse kendinden daha zeki insanla iletişim kurmak istemez. Diyorlar ki sonra IQ'su yüksek insanlar yalnız kalıyor. <laughs> Yalnız kalıyor tabii ki. Evet doğru. Çünkü neden? Yani zeki olmanız çok güzel bir şey ama bunu fazla abartarak ortaya koyursanız sevilmekten çok soğuk bir insan haline gelirsiniz ki zaten bu da risklidir. Bu sevilmemenin yolundan dolayı da başarıya giden yolda biraz engellenirsiniz arkadaşlar. Engellemek de şundan dolayı sürekli zekanı kullan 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 güzel ama toplum buna hazır değil. O yüzden biraz olduğu kadarını anlık durumlarda plan program dahilinde kullanmak çok daha mantıklıdır.
Çevrelerini kullanın. Birey olduğunuzu hissettiğin ortak nokta bulun. Arkadaşlar en önemli noktalardan bir tanesi. Sevilebilmek için yani insanlara kendimize şimdi birçok insan şu eleştiri yapacak bana. Ya sevmezse sevmesin beni ya. Çok da önemli değil arkadaş. Ben kendimi seviyorum. Birileri beni sevmek zorunda değil. Öyle değil işte. Herkesin bir gün birilerine ihtiyacı olabilir. Herkes bir yerlere bir şeyler karşılaşabilir. O sebepten dolayı ortak noktalar belirlememiz gerekiyor. O ortak noktalardan bir kitap olabilir, sosyallik olabilir, futbol olabilir, basket olabilir. Basketbol yani voleybol ya spor aktivitesi ya herhangi bir şey. Siyaset olabilir. Yani marjinal olmayacak şekilde, kendinizi kırmayacak şekilde bir şekilde ortak noktalarla ilerlemeniz sizin de sevilmenize yol açar arkadaşlar. Karşı tarafı yalnız hale getirme. Yani bireyler arasında kıskançlık, geçimsizlik olmasın arkadaşlarım. Çünkü kıskançlık olan bir yerde başarı da olmaz, iletişim de olmaz, sevgi eksikliği olduğundan dolayı da hiçbir şeye varma şansımız yok. Yalnız hale getirmemek lazım. İletişim kurarken de arkadaşlar bir şekilde kıskançlıktan öte olmamız gerekiyor. Onda neden var, bende neden yok? Değil, sende de olabilir. Sende olacaktır mutlaka. Biraz daha fazla gayret. Kısmetimiz varsa derler ya, başarıya giden yolda kısmetimizi de birazcık bizim adımlamamız lazım. Evet, belki bizim için yazılan bir düzenleme var, bir şeyler yapılıyor. Yani diyorlar ya, göklerden gelen bir emir var mutlaka. Ama şuna da çok dikkat edelim. Kader mücadeleye bağlıdır. Bu da önemli bir detay. Ne çok iyi olmamız lazım ne de çok kötü olmamız lazım arkadaşlar. Herkese hayır demeye şansımız olabilir. Yani bunu hayır demeyi öğrenmemiz lazım ama herkese de evet derken de biraz ortalığı normalleştirmem lazım. O yüzden ya kötü ve iyi davranma arasında biraz orta çizgi olmamız gerekiyor. Değerlerimizi korumamız lazım. Bir ince çizgilerimiz vardı. Mesela benim arkadaşlar bir çevremde insan ne için yaşar? Ailesi için, kendi şahsiyeti için, şerefi için gibi gibi durumlar. Biz de diyoruz ki bunları yaparken kişiliğimizi, değerlerimizi yıktırmadan, yani sizi köle gibi kullanamazlar. Bir yerde durmaları gerekiyor. Mesela benim şöyle bir kırmızı çizgim var. Yani tabii ki ailem falan başta geliyor. Şahsıma yönelik şeyler yapılabilmez. Ya böyle bir şansı yok kimsenin de. Bir de mesela Mustafa Kemal Atatürk'e kimse laf söyleyemez. Benim nazarımda. Çünkü benim için önemli bir insandır. Benim manevi değerlerime kimse laf söyleyemez. Atalarıma, dini değerlerime. Ya bunlar önemli detaylar. O yüzden değerlerimizi, örf adeterlerimizi korumamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları da hiçbir zaman kimseye ezdirmeyin. Pozitif olmamız lazım. Farkımızın olması gerekiyor ve en önemlisi arkadaşlar güvenilir olmamız lazım. Sevgi olması çok güzel bir şey. Bak karşı tarafı sevebilirsiniz ya da insanlar sizi sevebilirler. Ama güven olması sevgiden daha üstün bir hal. Çünkü güvenilir insan olmak zaten sevgiyi tetikler. Derler ki Bayram Altay'a güveniyoruz biz. Bizi doğru yönlendir ya da bize konuşmalarıyla, verdiği eğitimlerle, herhangi bir şeyle. Yani doğru insanları dedirtebilmek çok önemli arkadaşlar. Yani güven olabilen her kişi sevgiyi de layık kişi anlamına gelebilir. O yüzden sevgiden fazla güveni yakalamamız lazım.
Özetle başarılı olmak için ne lazım kardeşlerim? Dikkat dikkat. Diyoruz ki yatkın olduğunuz işi yapacaksınız. Yani becerebildiğin işi yapacak arkadaşım. Eğer ki memursan esnaflığa soyunmayacaksın. Esnafsan başka bir şeye daha çok atılmayacaksın. Örnek inşaat işindesin yıllarca. Diyorsun ki ya ben bir de şu otomotiv işine gireyim. Ha, yapılabilir mi? Yapılabilir. Yapanlar var. Ama genelde bildiği işi yapan insan, öğrendiği ve yetiştiği işi yapan insanlar daha çok başarılı olur. Macera aramadan kendi işini ilerletip de üstüne katabiliyorsan senden kralı yok. Zora ve zahmete katlanacaksınız kardeşlerim. Çocukluğumdan beri çalışıyorum. 7 yaşındaydım. İnşaatlarda çalıştım. Sebze hallerinde çalıştım. Şu anda 38 yaşındayım. Hala da çalışıyorum. Bu emek vermek gerekli. Yani bir yerlere bir şeyler yapmak gerekiyor kardeşlerim. Her zaman söylüyoruz, zora ve zahmete katlanmadan başarı olmaz. Kimse sizin önünüze altın tepsiyle bir şey koymayacak. Ha, çok zengin bir babanız vardır. Aileden çok zenginsiniz. Onda bile o parayı bir yerde tutabilmek için, üstüne katabilmek için mücadele vermezseniz batarsınız. O yüzden zora ve zahmete katlamanız ve öyle yetiştirilmesiniz gerekiyor. Yani çocuklarımız için de, yeğenlerimiz için de olsun, ailemiz için de olsun, anne babamız için de olsun. Yani bizler için de olsun, herkes için. Hani ben evli değilim, çocuğum falan yok ama <laughs> şöyle bir şey söyleyeyim. Yani olmuş olsaydı o zorluklarda yetiştirmek isteyen, ha kıyamamak başka bir şey bakın. Kimse evladına kıyamaz elbette. Daha iyisini olmasını ister. Baba yüreğidir, anne yüreğidir ama onun her zaman olamayacağını, bazı zorluklardan geçerekten bir şeylere sahip olacağını öğretirseniz hayatta yıkılmazlar. O yüzden çocukluktan çok doğru yetiştirmek gerekiyor. Psikolojik açıdan da biraz bunu tetiklemek lazım arkadaşlarım. İnsan ilişkilerini iyi tutacaksınız ki her zaman söylüyoruz. Para kazanılır ama insan kazanmak çok da önemlidir. Her an her şeyde karşımıza çıkabilir. Çünkü para bir gün kaybedersin, ikinci gün kazanırsın. Ama insan kaybedersen, toplum tarafından sevilmezsen bir yerde para da kazanamazsın. Çünkü çok çevre demek değil. Doğru çevre ve insanlarla ilişkiyi iyi tutan çevre her zaman kazanır arkadaşlarım. Kişisel gelişimden biraz bahsedeceğim. Çünkü size bunlar önemli şeylerden var kardeşlerim. Şimdi eğer ki bir psikolojik bir yapıdaysanız ve başarılı olmak istiyorsanız kişisel gelişimimize çok önem vermemiz gerekiyor ki katkısı ve önemi nedirle alakalı belli başlıklarım var ki buna çok dikkat edeceğiz. Eğer ki başarılı olmak istiyorsanız kişisel gelişimimize çok önem vermemiz lazım ve bunun üstüne katmamız gerekiyor. Nasıl yollar izleyebiliriz? Birinci maddemiz. Kendinize olan saygınızı arttırın. Yani şu var arkadaşlar. Toplum içerisine girin. İletişimleri kurun. İnsan biriktirin ve saygımızı her zaman arttırın. İnsanlar size güvenirlerse, duruşunuzla, oturuşunuzla, kalkışınızla, konuşmanızla insanlar sizi severlerse, saygı duyarlarsa çok daha iyi yerlere gelip başarılı olma şansınız yüksektir.
Bize yeni ufuklar açar arkadaşlar. Bakın kişisel gelişimlerin en önemli noktalarından bir tanesi bu. Kendimizi sürekli yenilememiz lazım. Kitaplarla, makalelerle, videolarla, benzeri her şeyle yapabilirsiniz bunu. Doğru insanlarla sohbet etmekle bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani çevrenizi ona göre değiştirmeniz de gerekebilir. Yani böyle klasik yapıdan çıkmamız da lazım. Sürekli aynı insanlarla görmek zorunda değilsiniz. Değiştirmemiz de gerekebilir. Farklı yapılara, farklı şeylere, kültürlere girip mesela bir tiyatroya gidin, bir sinemaya. Ama doğru insanlarla eleştirebileceğiniz, konuşabileceğiniz, dertleşebileceğiniz, sadece dedikodu yapabileceğiniz insanlarla değil. Ya da sadece aynı şeyleri konuşabileceğiniz insanlarla değil. Ben birçok insana bu sebepten dolayı uzaklaştım. Ne zaman gelsem futbol konuşuyorlar. Arkadaş ben futbol sevmiyorum. Evet belki Beşiktaş taraftarıyım. Ama kalecisi dışında çok bir bilgim yok. Ha, yendiği zaman yendi diyoruz. Şampiyon olduğu zaman iyi oldu diyoruz. Yenildiği zaman da ne yapayım? Trilyonlar kazanıyor bu adamlar ya. Ya futbol için bir insanın birbirini kırmaya gerek var mı? Siyaset için kırmaya gerek var mı? Ülkenin halinden bahsederken bile insanlar birbirinden zıtlaşıyorlar. Yani o farklı fikirde sen farklı. Ya insanlar farklılıklarla güzeldir zaten kardeşlerim. Herkes aynı fikirde olsa yaşanmaz bir hal olur zaten. İnsanlar farklı fikirlerde olacaklar mutlaka. Farklı görüşlerde olacaklar. O yüzden yeni ufuklar açmamız lazım. Her insandan bir fikir aldığınız zaman çok daha kendinizi geliştiren bir yapıda olursunuz. Buna da çok dikkat edelim. Özgüven kazanmamızı sağlar arkadaşlar. Kişisel gelişimi iyi yakalarsak, bunun üzerine gidersek özgüvenimiz artar ve toplumda daha çok saygınlık gören bir hale gelebilirsiniz. Değişen dünya konjonktürüne ayak uydurmamız lazım ki buna yardımcı olmamak için de çok önemli. Çünkü yaş itibariyle bazı şeyler geç kalmış sayılabilir. Çünkü ben 2000'lerde mesela milenyum çağı demişlerdi. Dediler ki bilgisayarlar uçacağız edeceğiz falan, bir şey olmadı. Ama şöyle bir şey var. Şu anda mesela bilgisayardan notlarımı okuyabiliyorum. Sizlere bunların örneklerini verebilirim. Demek ki konjonktürüne ayak uydurmamız gerekiyor. Bakın önceden böyle video çekme şansımız da yoktu. Evet, canlı yayınlara gidiyorduk. Birçok yerden davetler geliyor. Üniversitelerden, liselerden. Evet sağ olsunlar çok güzel şeyler yaptık. Ama şu anda kitlelere daha çok ulaşabileceğimiz bir avantajımız var. Nedir? İnternet ortamı, video konferanslar, bu konjonktüre ayak uydurmak zorundayız. Ben mesela çok karşıydım bir ara. Ya arkadaşlar bu keşke telefonlar olmasa, bu kadar insana soğuk olmasa. Çünkü biz doğru kullanmıyoruz bazı şey. Elimizde telefonu, internet ama sosyal medyada bir yere kadar. Faydası olduğu kadar zararı da çok fazla. Bunu daha önceki videolarımda çok fazla anlattım. Ya bunu hatta televizyon programlarında anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar sosyal medyanın faydası var. Evet ama çok zararı da var kardeşler. O yüzden elimizden geldiği konjonktüre ayak uyduralım derken sadece aptal aptal zaman geçirmemek gerekiyor. Yani faydalı işler yapmak gerekiyor kardeşlerim. Ona da dikkat. Kariyer sahibi olmamız açısından iyi bir alternatif sağlar ki kariyerimize katkı sağlamamız için zaten mutlaka kişisel gelişimimize önem vermemiz lazım. Çünkü sadece şu var mantıkta ya. Kaslı olalım. Aman kaşımız gözümüz harika olsun. Güzel giyinin, bu değil. Evet, dış görünüşe önem vermek gerekebilir. Ama kariyer bu değil.
İçine baktığımız zaman ne anlatabiliyor bu adam? Kafa yapısı, kafa. İçinden ne anlatabiliyor? Nasıl konuşabiliyor? İletişim kurabiliyor mu? Ya da ne faydası var bize? Ben de giyinirim şıkır şıkır. Öyle çok yakışıklı bir adam değilim. Yani baktığın zaman bir şey yok. Ama anlatabildiğim kadar fayda sağlayabiliyorsam ne mutlu bana. Ama bir kıyafet giyip de böyle harika en pahalı kıyafetleri giyeyim. Altıma bir araba çekeyim. Kaslı maslı böyle erkek olayım. Böyle aman bize millet bayılsın. Ya da kadınlar için söylesek çok daha makyajımı abartayım. Biraz daha şıkır şıkır giyineyim. İnsanlar bana baksın. Ha, bakarlar. Anlık bakarlar. Sohbet etmeye geldiğin zaman ne kadarsın? Ona bakmak lazım aslında. İç ruh dediğimiz çok çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. İlkeli bir tutum ve yaşam sunar bizim için kariyer planlamamızda. O yüzden kişisel gelişimimizde dikkat ederken ilkeli duruşumuzu, tutumlu yaşamımızı ve üstüne ne katacağımıza alakalı bize büyük fayda olur. Bunlara da dikkat edelim diyoruz. Ve önemli bir not var, diyoruz ki iyi şeyler asla konfor alanlarından gelmez. Bakın, başarı istiyorsak rahatsız olmaktan memnun olmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna da çok dikkat ediyoruz ve diyoruz ki James Dever çok önemli bir kişidir ve şöyle bir sözü var. Günün sözüyle eğitimi bitiriyorum kardeşlerim. Buna da çok dikkat edelim. Beyin paraşüt gibidir. Sadece açık olduğunda çalışır. O kadar güzel bir cümle ki. Beyin paraşüt gibidir. Sadece açık olduğunda çalışır. O yüzden beynimizi her zaman açık tutmamız lazım. Üstüne katmamız gerekiyor. Kafamızı çalıştırmamız gerekiyor. Kendinize çok dikkat edin. Birçok videoyla devam edeceğiz.